Şimdi seni muayene edelim. Tamam, hiç korkma. Aa, iyileşti herhalde şu anda. Oo, sevin sevin sevin. İyileştirdim seni. Evet. Evet. <laughs> İşte bu dostlarım. Selam dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta doktor olacağız yanlış anlamadıysam. Böyle hemen girdim ama ne yapmam gerekiyor şu an tam olarak, bir dakika. Şimdi burada benim bir menajerim var sanırım. Ne diyor? Aa, bu ne? Ne yaptım ben şimdi? Bir şeyler yaptım ama. Burada oyun oynama he. Gelen hastalarla ilgilen. Tamam. Ama ne tam olarak bu ya? Allah Allah. Aa, neyse önemli değil. Aa, şimdi. Ok işaretleri nereye götürüyor? Manuel çalışma al. Ücretsiz. Tamam, alalım. Aa, okey. Aa, tamam tamam. Dostlarım, bu videoda evet doktor olmamız gerekiyor. Yani evet öyle olması <laughs> gerekiyor. Emin değilim ama yani tam okumadım detaylı bir şekilde. Böyle şey gözüküyordu, onu hatırlıyorum. Hani küçük resimde, oyunun küçük resminde böyle hasta gözüküyordu falan, böyle ameliyat için bir şeyler yapılıyordu ama şimdi bir dakika ya. Kutuyla hasta ne alaka onu algılamaya çalışıyorum da. Allah Allah. Durun durun, anlayacağım olayı ben. Anlayacağım, merak etmeyin. Sorun yok, sorun yok. Her şey kontrolüm altında. Bekleme alanı al. Aynen. Aa, tamam tamam, doğru dostlarım. Şimdi ben hastane yapıyorum. Müşterilerim falan. Aa evet, sen hastasın. Sen hastasın. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. İlgilenelim seninle, gel gel. Ha tamam tamam, anladım. Şu anda hastane işletiyorum dostlarım. Aa, burayı ne yapmam gerekiyor ama ben onu anlamadım. Şöyle. Olmuyor. Bir dakika bir dakika. Ben doktorum. Niye elimde kılıç var? Bekleme doktor doktor. İyisin iyisin. Şey, tıklayın. Ne oldu şimdi? Kaçmıyorsun. Aa, kaçtı galiba o benden. Niye kaçtı? Dur dur bir dakika bir dakika. Yeni bir hasta geldi. Kanket ne ya? Kanket diye bir kelime mi var Türkçe'de? Ha tamam. Ha, o şu <laughs> yazan şey adamın hastalığı sandım. Bir dakika bir dakika. Hastalığın ne senin? Ha, gönder. Oda 1'e gitti. Oda 1'im yok ki. O odayı bitirmedim. Oda 1 yapmam lazım. Bir dakika. Bekleme alanı al diyor. Bekleme alanı değil de oda almam gerekiyor dostlarım da. Ben bunu nasıl alacağımı anlamadım. Hah tamam.
This is the world you've made.
Böyle tam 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 gelişiyoruz yavaş yavaş. Güzel güzel.
Now you
Daha fazla al diyor. 649. Aa, bunlar gerçek Robux herhalde. Hayır çalışma. Benim param nerede yazıyor? Ben onu anlamadım. Ha, sol altta yazıyor. Okey okey okey.
future is already here.
Tamam.
No matter we tried.
Şimdi Ne yapmam gerekiyor? Burada gene hastalarım var ama bekleyin hastalarım. Hasta odam yok benim. Oda yapmam gerekiyor. Ha, odam burada. Bir dakika. Şöyle satıcı oda duvarları. Aa, okey okey. Tamam, oda duvarım var. Bir de şimdi şey almam gerekiyor. Biraz daha para birikip. Ne bu? Doktor mu almam gerekiyor buraya? Herhalde öyle. Ya eliyle kılıçla dolaşan doktor olabilir mi dostlarım? Cidden ya ben algılayamıyorum bunu harbiden. Benim paralarım nerede çoğalıyor bu arada? Niye paralarım çoğalmıyor?
2.
He? Paralarım niye çoğalmıyor dostlarım?
Wired.
Bir dakika hastalarım, bekleyin bekleyin bekleyin. Ücretsiz. Bu kanket diye Türkçe kelimesi mi var chat? Şey. Durun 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 bir dakika. Benim param niye çoğalmıyor? Ha, çoğaldı bir an, tamam. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Tam odam var artık. Oda kaç bu? Oda 1. Oda 1'e yönlendirelim. İlk hasta kimdi? Sen ilk hasta. Sen gel dostum. Gönder oda 1'e git sen. Birazdan doktorumuz seninle ilgilenecek. Sen oda 1'e git. Şimdi biz sana ne yapalım? Bunlar ne? Ne işe yarıyor? Allah Allah. Ya sen işini yapıyorsun değil mi? Biz sana boşuna para vermiyoruz umarım. Çalış, hastalarımızla ilgilen. Hastalar çok önemli. Bir dakika bir dakika, çok gerildim. Paralarım niye benim böyle hemen hızlı hızlı nakit gelmiyordu? Biraz bekletiyor, ondan sonra bir anda çoğalıyor paralarım, onu anlamadım. Aferin aferin, çalış böyle, senin maaşla zam yapacağım böyle devam edersen. Şimdi bu neymiş? Bunu alalım. İkinci çalışanımız. Üçüncü çalışanımız. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, hızlı hızlı para kazanalım şöyle. Helal olsun, iyi çalışın iyi çalışın iyi çalışın. Aslanlarım benim be. Yavru kuşlarım benim. Çalışın çalışın çalışın. Hızlı hızlı çalışın. Durun durun. Birisi geldi. Bu kim? Düşman mı bu? Yok bu şey. Golden Doktor kullanıcı. Ha, doktor. Doktorumuz var artık, durun. Hastamız bekleyin, hastamız ilgileneceğiz sizinle hemen. Bir dakika bir dakika. Buna sahipsin. Tamam, ben şimdi buna sahibim. Ben şimdi seni muayene edeceğim. Tamam mı? Korkma benden. Ama bir dakika hemen geliyorum. Bir işim var. Hem doktorum hem hastane sahibiyim. Hepsi bir yani yapmak zor. Anlayış gösterirsen sevinirim. Alalım bunu. Ne oldu? Alamıyorum. Çünkü param yetmiyor herhalde. Aynen param yetmiyor. Aslanlarım çalışın biraz daha. Para lazım bak. Hadi hastalarımız bizi bekliyor.
We could be.
Yeni hasta da gelmiyor.
I have nothing to lose.
Dur dur bekle sen biraz kal orada hala.
Nothing could.
Şu hastayla bir ilgilenelim önce. Tamam. Hastam bekle şimdi beni. İlgileneceğim şimdi seninle. Bunu aldığımıza göre.
Escape reality.
Şimdi seni muayene edelim. Tamam, hiç korkma.
Hardwired.
Aa, iyileşti herhalde şu anda. Oo, sevin sevin sevin. İyileştirdim seni. Evet. Evet. <laughs> İşte bu dostlarım. Aa, yok yok ben yatamam, ben yatamam. Benim bir sürü işim var. Benim yatmaya hakkım yok dostlarım. Yatamam ben. Hastamızı iyileştirdim. Şimdi şurayı biraz daha çoğaltalım dostlarım. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Şunu alamıyoruz. Evet. Harikasınız, harikasınız. Çalışın aslanlarım benim. Aslanlarım benim, çalışın.
Yeni bir hastamız geldi herhalde. Bir dakika. Ona da bakmamız gerekiyor. Önce bir şurayı temizleyelim. Sıkıntı yok değil mi? Hayır, yatamam ben, yatamam ben, yatamam ben, yatamam. Benim yatma hakkım yok. Şimdi doktor alabiliyormuşuz kendimize ama yok yok, doktora ihtiyacımız yok. Ben kendim doktorluk yaparım, hiç problem değil. Yeni hastamız hoş geldin, merhaba. Kim daha kötü? İlk önce onunla ilgilenelim. Sen git ya. Sen demin bekliyordun yanlış hatırlamıyorsam. Gönder. Sen oda 1'e git, ben hemen geleceğim. İlgileneceğim seninle birazdan. Sen gide koy oraya. Niye gitmiyorsun? Gitsene. Git git git. Nasıl yürüyüş tarzı o öyle? <laughs> O nasıl yürüyüş tarzı öyle? Çalışın aslanlarım, çalışın. Çok para lazım, çok para lazım. Bakın hastalarımız bizi bekliyor. Lütfen çalışın, çalışın. Hızlı olun biraz daha. Hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun. Hızlı olun. Şöyle şunu da biraz yapalım. Şöyle. Sen bekleme, ilgileneceğim seninle ben. Tamam bekle sen, şu hastayı bir göndereyim hemen. İlgileneceğim seninle. Şimdi hasta bekle. Kapıyı kapatamıyor muyuz? Tamam tamam, önemli değil. Kimse görmüyormuş gibi düşün bizi. Şöyle şunu alalım. Ha, kapıyı kapattık, tamam. Şimdi hemen senin neyin var neyin yok bir kontrol edelim. Oo, iyileştin sen de. Hadi bakayım, iyisin de iyisin de. Belki nasıl kendine geldin? Değil mi? Yürüyemiyordun. Ha gene yürüyemiyorsun sen. Allah Allah. Neyse sen git. İyileştin artık sen. Seni bir oda 1'e yollayalım. Gel hemen oda 1'e. Hemen seni bir muayene edelim. Koş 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 koş. Maşallah benden iyi yürüyor ne? Hasta olduğuna emin misin bilmiyorum ama neyse ben seni tedavi edeceğim şimdi. Bakayım bir. Şöyle öksür bakalım bir. <laughs> Yap. Oo, bu hasta sıkıntılı dostlarım.
No matter how hard we tried, we are doomed.
Tehlike yaptı ve mutlu oldu. Bir dakika.
Say goodbye.
Tıklayın. Later. Allah Allah, orada tehlike melike yazdı. Gene de gidiyor. Ha, neyse gitsin. Dur dur, hemen seni gönderelim oda 1'e. Oda 1'e git, ben geliyorum hanımefendi. Kapıyı açık bırakabilirsin. Ben şurada bir işim var. Hemen şunları bir halledeyim. Aslanlarım benim, bak çalışın, size bakamıyorum derken işten kaytarmayın. Hastalarla ilgileniyorum. Bak hastalara bakmamız gerekiyor. Bak kola mı? Elindeki kola mı senin? O kola mı senin elindeki? Bak kola yok, kola yok. Kola sağlıksız. Elmayı koy oraya. Elma elma. O kola içmeyin lo. Hastanede çalışıyorsunuz. Hastanede yani sağlıksız şeylerle şey yapmayın, takılmayın. Ha benim kıyafetim var artık, durun. Hemen kıyafetimi giyeyim. Doktor kıyafeti olayım. Alayım. Tamam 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 tamam. Şimdi param hiç kalmadı neredeyse ya. İşçilerim iyi çalışmanız lazım. Bakın hastalar bizi bekliyor. Yeni bir hastamız geldi. Sen de git oraya. Ne olacak ya? Aynı anda ikinizi birden muayene ederim ben. Dur. Aa ne oldu? Bir dakika bir dakika. Aa kaçtı. Neyse önemli değil. Dur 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 dur. Hastamız çok kötü. Dur. Hemen seni muayene edeyim. Şimdi 2'ye basıyorum. Ha iyileştin. Hadi git bakayım. Git bakayım. Geçmiş olsun. Bir daha hastalanma he. Kendine dikkat et. Hadi bakayım. Hadi. Aferin. Hastalanmayın he. Hastalanıyorsunuz sonra buraya geliyorsunuz.
Burayı ben ya sen niye doktorluk yapmıyorsun ya? İlla para iste. İlla aynen illa para iste. Her şey para mı ya? İnsanlar hasta orada, onlara yardımcı olman lazım. Çalışsana ücretsiz şekilde. Bak ben de ücretsiz çalışıyorum. Bütün kazandığım parayı hastalar için kullanıyorum. Çok ayıp değil mi? Orada ne yazdı? Ben ne yaptım az önce ya? Benim paralarım nereye gidiyor şimdi? Benim paralarım nerede şimdi? Bir dakika, bir dakika. Benim paralarım nereye kayboldu şimdi onu anlamadım tam olarak. Paralarım nereye kayboldu? Benim o kadar para nereye gidiyor şimdi? Sorması ayıptır ama hani bunu bir merak etmiyor değiliz. İnşallah paramı yemiyorsunuz benim.
Can you hear?
Durun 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 durun. Biz çalış sen de çalış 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 çalış.
We could be legend.
Aa, buradan para alıyorum.
Nothing to lose. Nothing.
Aa, buraya gelince tekrar para alıyoruz. Okey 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 okey.
Wake up. I know what.
Bizim şeyimiz bu. Sekreterimiz artık her neyimizse menajerimiz. Evet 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 tamam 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 tamam. Okey okey anladım ben olayı. Sorun yok. Şimdi ilk önce şunu bir alalım. Tamam mı? Sonra şunu bir alalım. Sonra bunu alalım. Ben doktorum. Doktor kıyafeti giymem lazım. Doktor kıyafeti buymuş. Evet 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 evet. Tamam. Şunu bir alalım. O tabanca tabanca ne yapıyor hastanede? Aksesuarlar. Ne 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 ne? Aksesuar mı? Tamam güzel. Her şey yolunda. Bana para verin şimdi. Oh tamam. Ben hala bunu anlamadım bu arada. Buradaki şey ne işe yarıyor onu anlamadım. Neyse hastamız var mı içeride? Bir bakayım içeriye hasta var mı? İçeride hasta yok, hemen sizi bir muayene edelim. Girin içeri. Gönder oda 1. Gönder. Seni de göndereyim. Gönder oda 1. Sen dolu diye oraya gelmek istemiyorsun ama kendin bilirsin. Şöyle size ben şunu alayım. Sen bak burada görebilirsin aynen. Hangi oda boş hangi oda dolu falan orada yazıyor. Şimdi neyin var? Hemen bakalım sana. Şöyle evet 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 evet. Tehlike. Heh tamam. İyileştin hadi gidelim. Hadi bakayım hadi bakayım. Geçmiş olsun geçmiş olsun. Umarım bir daha hastalanmazsın. Şu E'yi hala anlamadım dostlarım. Buradaki E'yi hala anlamadım. Bu arada o üretim odası. Seri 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 üretelim. Her şey hızlı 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 dostlarım hızlı hızlı. Çalışanlarım hadi hadi biraz daha biraz daha hızlı. Harikasınız harikasınız. Devam böyle devam böyle. Harika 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 harika. Satıcı hemen şöyle şunu alalım. Oda 2 yapalım kendimize. Evet evet. Şimdi oda 1 boş. Tamam sen oda 1'e git.
Up at the sky.
Senin durumun kötü gözüküyor. Oda 1'e sen git. Oda 2 niye hala şey değil uygun değil onu anlamadım. Oda 2'yi bir açmam gerekiyor dostlarım. Oda 2'ye bir bakmam lazım. Oda 2'nin nesi eksik?
Tamam, oda 2 artık kullanılabilir durumda olsa gerek. Değil mi? Oda 2 kullanılabilir olsa gerek. Hemen şöyle seni bir oda 2'ye yollayalım. Heh. Oda 2'ye giden ilk hastamız sensin. Hadi bakayım. İyisin iyisin. Şöyle şunları bir alalım. Oo, bayağı hızlı ilerliyorum. Her şey çok hızlı gelişiyor dostlarım. Bakar mısınız? Şimdi ilk önce şu hastamızı bir muayene edelim oda 1'deki. Hemen bakıyorum sana. Neyin var neyin yok. Later. Bir dakika bir dakika ya. Ben tıklayına basınca tıklıyorum. Bunlar bir anda kaçıyor. Tıklayın yazıyor orada. Tıklayın demek basılmaması gerekiyor. Oo, bu ne böyle? Oo, bu ne? Ha, ateş ölçer. Ateşim mi var? Bakın buna tıklayınca millet gidiyor, ben anlamadım. Madem niye buraya tıklayın diye bir şey koyuyorsunuz değil mi yani? Durun. Ateşini ölçtüm. Ateşin iyi iyi. Bak nasıl hemen iyileşiyor ne? Gerçek bir doktor işte böyle hemen iyileştirir hastalarını. Baksanıza hemen tak tak iyileştirdim hemen. Hiçbir şeysi kalmadı. Gözüme gözükme. Pis para düşmanı doktor. Para avcısı doktor. Yanlış oldu. Seni öldüremiyor muyum ben ya? Anca parayla çalış zaten. Anca parayla. Millet burada hasta. Sen anca öyle parayla çalış. Çok kötüsün sen. Yeni hastalarımız geliyor ya. Aa, buna hem muayene edilecek hem de şey yapılacak. Dur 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 dur. Gitgide zorlaşıyor. Sen ilk önce oda 1'e gideceksin. Oda 1'de seni muayene edeceğiz. Ondan sonra oda 2'ye gideceksin. Oda 2'de senin ateşine bakacağım. Dur sen orada onu yapa koy. Ben de şurada biraz daha böyle şurayı bir yöneteyim. İşçilerime bir kontrol edeyim ne var ne yok diye. Tabancayı da alayım, ne olur ne olmaz. Doktoruz ama düşmanımız çok, anladınız. Biz ücretsiz iş yaptığımız için böyle para avcıları doktorlar, böyle ha bunun gibi para avcısı olan doktorlar bize iş koyuyor ücretsiz iş yaptığımız için. Biz burada halkı düşünüyoruz. Halkı iyileşsin diye uğraşıyoruz. Bundan dolayı her şeyi ücretsiz yapıyoruz. Şimdi dostum, sen ateşini ölçecekse sen şeye gidebilirsin. Oda 2'ye gidebilirsin. Oda 2'de ben senin ateşine bakarım birazdan. Önce şu hastanın durumunu kontrol edelim. Bu hastanın durumu çok kötü. Hem ateş hem kontrol. Dur dur dur. Tehlike. Tamam, iyileştin değil mi? Ha, iyileştin tamam. Ateşte bakmama gerek kalmadı herhalde senin. Ya da bakayım. Tamam tamam, iyisin sen, iyisin. Kış kış. Ha, tamam. Şimdi senin neyin var? Senin ateşin var değil mi? Dur senin ateşine hemen bakacağım ben. Bekle sen. Şöyle. Hemen bir kontrol edelim seni. Hah.
Can you hear me?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Bir daha hastalanma bak sen de. Dikkat et kendine. Bak hala burada para avcısı doktor. Pis doktor.
I have nothing.
İlla para istiyor çalışmak için. Yardım et, yardım et. Ben sana zaten paranı veririm. Neyse önemli değil. Ben şöyle şunları bir yapayım. Oo, bir şeyler oldu burada.
Hardwired.
O iyi iyi. Gitgide hastanemiz güzel olmaya başladı dostlarım. Resmen hastanenin hem doktoruyum hem çalışanıyım. Yani her şeysiyim hastanenin. Gerçek bir doktor böyle yapar. Kendinden fedakarlık yapar. Bakın hiç dinlenmiyorum bile. Çünkü gerçek bir doktorum. Şunu bir alayım neyse bu. Burası da yani bilmiyorum biz de nasıl bir hastaneysek. Bir tarafta silah yapıyoruz. Bir tarafta da hastayı iyileştiriyoruz. Ben anlamadım ne alamet ne şey ama neyse. Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir yanda silah üretiyoruz. Bir yanda da <laughs> hasta bakımı yapıyoruz. Neyse önemli değil, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Her şey kontrol altında. Güzel güzel. Ben burada çok sevdim bu seriyi dostlarım. Çok sevdim. Ama bu sekreteri bir türlü sevmedim. Sen böyle burada şey yapıyormuşsun gibi geliyor. Sadece dikiliyormuşsun gibi geliyor ama neyse neyse önemli değil. Şimdi şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Into the switch.
Elma, elma iyidir. Diğerleri biraz sağlıksız gibi. Dondurma da iyidir, süt var içinde. Doğal. Aha 3 tane hastamız oldu. Bu ne? Gönder. Sen ne istiyorsun orada yeşil bir şey yandı. Sen ne istiyorsun? Ben ne istediğini anlayamadım senin. Ben sana yardımcı olabilirim inşallah ya. Dur bakayım sen ne istiyorsun benden? Ben sana dondurma... Ha, elimde bir şey var. İçecek ihtiyacın var senin herhalde. Ha, dondurma... Yok, içecek verdim ona, iyileşti herhalde. Şurup mu içecek mi artık her neyse. Elma var. Elma isteyen var mı? Ben kendim yedim. Ha, kendim yedim. Ya da kendim yemedim herhalde, bilmiyorum. Durun durun. Şuradan işte biraz para kazanalım da. Şimdi ne yapayım ne yapayım, nasıl zengin olabilirim biraz daha? Daha fazla para lazım chat. Para yetmiyor bize. Ama dostlarım ben bu seriyi yani bu oyunu çok sevdim. Siz de isterseniz devamı gelir. Onun haricinde de benden bugün bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Onun haricinde de şu anda ekranda 2 tane böyle ya da 3 tane de olabilir. Farklı farklı videolarımızı görüyorsunuz. Oradan diğer videolarımıza bakabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde yani. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.